Herkese merhabalar dostlar. Bugün Sefa Merve'deyiz. Bir de böyle bir video çekesim vardı. Bunu da yapayım. Tam olsun diye böyle bir video daha yapıyorum. Bu arada dostlar, yani size özellikle bu videoları yapıyorum ki yani bir şeyleri göstermek, hani ben bu dini yaşıyorum, bu göstermek için yapıyorum ama bunu göze sokmak için yapmıyorum. Hani olması gereken şekilde bir şekilde yapıyoruz. Sırf bunu göstermek için bu videoları yapıyorum dostlar. Yanlış anlaşılmasın. Yani benim tarzım değil zaten zorla bir şeylere inandırmak veya zorla bir şeylere çekmeye çalışmak insanları. Zaten ben dostlar her zaman haklının ve hakkının yanında olan bir insanım. İsteyen adam istediğini istediği şekilde yapsın. Ama zorlama şeklinde yapmasın. Ben şimdi dostlar bunu her zaman derim. Zorlama bir şeye inandıracaksan bir insanı hiç inandırma. Çünkü o insan 2 güne 2 dakikaya bırakır. 2 günü boş ver, 2 dakikaya bırakır. Senin arkandan beddua, küfrü basar, ondan sonra ne olur olur, ne gider biter. Ya insanın kendi içinde olacak dostlar. Hani Müslümanlık insanın kendi içinde olacak. Umre isteği insanın kendi içinde olacak. Benim kendi içimden böyle bir istek geldi. Hem de yani hani şöyle söyleyeyim. Allah'a inancım var yani. Sonuçta Allah'ın kutsal kıldığı bir yerdeyiz ve gelmek dinimize göre vacip bir şey ve gerekli bir şey olduğu için gelmesem hakaret olur gibi hissettim. Öyle hissettim. Bir yandan da yani farklı bir kültür görmek hoşuma şu anda dostlar yeşilin altındayız. Bu yeşilleri 7 kere yaptıktan sonra buralar bitiyor dostlar. Aynı Kabe'deki gibi. Ama şunu söyleyeyim. Ben buraya gelmemin sebebi dostlar video çekmek ve kültür görmek. Bir de dinimizin yani gösterdiği şeyleri, bildirdiği şeyleri yapmak.
Ben Allah'ın verdiği fırsatı boşa tepmeyeyim dedim dostlar. Hani bir daha ne zaman gelebilirim ki? Bunu düşünmek kolay bir şey değil. Bazı insanlar için olmuyor işte. Ama benim için oldu ve Allah nasip eyledi. Ve arkadaşlar uçak yolculuğu da ya ben en çok dostlar uçağın ne bileyim hani uçak yükseğe çıkıyor ya, feet yükseklik filan o şey olur diye korkmuştum. Hani kalbim durur diye korkmuştum ama hiç bir şey olmadı. Yani Allah demek ki içime rahatlığı fersah fersah verdi ki olmadı. Hani bir de ben her şeyi Allah'a bırakan bir insanım. İlk önce kendime sonra Allah'a. Ya da ilk önce Allah'a sonra kendime gibi düşünüyorum. Bazı konularda da. Öyle yani Allah'a emanet yaşıyoruz zaten. Olması gereken de bu. Başka bir şeyler başka bir şekilde olmaması gerekiyor. Her ne olursa olsun devamlı bir yolculuk halindeyiz zaten. Allah'tan geldik, Allah'a gidiyoruz dostlar. Yani Allah'ın toprağından geldik, Allah'ın toprağına geri gireceğiz. Bu da bir gerçeklik. Ben en azından cennetimi yaşam, öteki dünyada cenneti görmek için bu işleri yapıyorum. Öyle söyleyeyim. Görüşmek üzere. Bay bay. Likelayıp yorumlamayı, beğenmeyi, her neyse işte yorumlarınızı ufak da olsa söylemeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.